Şu anda özellikle muhalefet partilerinde, mesela CHP'de, İYİ Parti'de mülteci karşıtlığı üzerinden yürüyen bir politika var. Deva Partisi burada nerede duruyor mülteciler konusunda? Mültecilerle alakalı planlarınız, politikanız ne olacak?
Şu anda Türkiye'nin en büyük sorunu aslında bir göç politikasının olmaması.
Hı hı. Evet.
Burada tabii göç deyince ilk akla Türkiye'de Suriyeliler geliyor. Çünkü sayıca en fazla olan
Evet.
Evet.
insanlar Suriye'den gelen insanlar. Ama son dönemde Afganlar da yine gündemde. Özellikle Afganistan'daki son gelişmelerden korkup İran üzerinden Türkiye'ye gelen çok sayıda Afgan vatandaşı var.
Hı hı. Hı hı.
Bu konunun çözümü öncelikle sınır güvenliğinin daha iyi sağlanmasıyla mümkün.
Hı hı.
Bir ülkenin sınırlarından böyle insanlar elini kolunu sallayarak geçebiliyorsa, bu insan kaçakçılığı yapılabiliyorsa orada ciddi bir zaten güvenlik zafiyeti var demek.
Evet.
Hudut güvenliği zafiyeti var demek. Bunu bir kenara yazmak lazım. Ama öte yandan kendi ülkesindeki iç savaş, zulüm gibi sebeplerle kendine daha güvenli bir hayat kurmak isteyen insanlarla alakalı biliyorsunuz bir de uluslararası hukuk var.
Hı hı.
Yani bunun doğrusu kendi hudutlarımızı korumak için bazen hudut ötesine de geçmek bizim yine hakkımız.
Evet.
Hı hı.
Hudut ötesine geçmek hakkımız. Dolayısıyla yapılacak ne var ne yoksa bir miktar hudut ötesine geçip oralarda çalışmalar. Fakat Suriye ile ilgili tabii gelişmeler çok hızlı olduğu için ve öngörülmeyen, hesaplanmayan, öngörülemeyen pek çok gelişme çok hızlı olduğu için çok sayıda Suriyeli birdenbire maalesef Türkiye'ye geldi. Bir şey de yapılamadı o dönemde. Yani durun, edin falan, çünkü çocuklar, kadınlar, yani bir de işin insani yönü var.
Hı hı.
Şimdi peki nasıl çözeceğiz bunu? Çözümü nerede arayacağız? Burada eş zamanlı olarak yapılması gereken pek çok konu var. Ama burada en önemli konu öncelikle Suriye'de Suriyeliler için daha yaşanılabilir bir gelecek oluşturmak. Öncelikle buna çalışmak gerekiyor. Suriye'de iç barışın sağlanması, Suriye'de huzur ve istikrarın sağlanması.
Gerekirse bunun için Esad'la görüşmek dahil mi?
Sorunu çözmek için herkesle konuşmak zorundasınız.
Evet.
Fakat ilişkiler bazen öyle bir noktaya geliyor ki siz görüşmek isteseniz bile karşı taraf görüşmek isteyecek mi acaba? Şu andaki durum acaba karşı tarafın işine mi geliyor? Çünkü Türkiye'ye bu kadar milyonlarca Suriyelinin gelmiş olması, hatta başka ülkelere de gitmiş olması, Suriye içerisinde yeni bir demografik kompozisyon oluşturdu.
Evet.
Acaba bu yeni kompozisyon rejimin daha çok işine gelen bir kompozisyon mu? Onun tekrar eski haline dönmesini rejim kendisi ister mi? Şimdi bütün bunlar
Çünkü Suriye'den kaçanlar muhalifler.
tabii yani
Geri dönünce Esad'a karşı olacaklar.
Evet. Evet.
bütün bunlar çok ince çalışılması gereken konular.
Doğru.
Ve Türkiye'nin hızlı bir şekilde Suriye politikasını değiştirip Suriye'de sorunun değil çözümün parçası olması lazım. Şu anda Türkiye Suriye'de sorunun parçası.
Evet.
Türkiye Suriye'de önce bir çözümün parçası olacağım ben diye bir irade ortaya koyması lazım. Tabii ki herkesle konuşabilmesi lazım. Ve daha huzurlu, iç barışını sağlamış, istikrarını sağlamış bir Suriye'yi nasıl oluştururuz diye bütün komşu ülkelerle Türkiye'nin konuşuyor olabilmesi lazım. Suriye'ye etkisi olan bütün ülkelerle Türkiye'nin konuşuyor olabilmesi lazım. Yani gerekirse Esad rejimiyle de görüşebiliyor olması lazım. Yeter ki iş çözülsün. Çünkü Suriye sorununu çözmeden Suriyeliler sorununu çözmeyi biz çok zor görüyoruz açıkçası.
Evet.
Evet, doğru.
Yani bu işin hamasetini yapmak en kolay iş. Popülizm yapmak daha da kolay iş. Hele hele bu ekonomik kriz dönemlerinde göçmenler üzerinden siyaset yapmak o kadar büyük bir kolaycılık ki. Dünyanın her yerinde var. Bir toplumda eğer bir sıkıntı biriktiyse, Bir öfke biriktiyse bu öfkeyi nereye kanalize edeceksiniz?
Evet.
Bu öfkeyi eğer o ülkede yaşayan yabancılara, göçmenlere kanalize etmek istiyorsanız bu siyasetin yapacağı en basit iş.
Evet.
Yani o öfkeyi yapıyorsunuz, işte bak diyorsunuz buraya yönlendir, bırakın, sebep şu, her türlü sebebin kötünün sebebi olarak göster bu insanlara şu bu. Şimdi biz böyle bir siyaset yapmıyoruz. Yani böyle bir siyaset yapmak için biz kurmadık Deva Partisi'ni. Biz gerçekçi, ilke bazlı, değer bazlı bir siyaset yapıyoruz.
Evet.
Çözüm bazlı bir siyaset yapıyoruz. Bunun için de ne yapmak lazım? Öncelikle Suriye ile ilgili soruna bakmak lazım bir. İkincisi, geri dönüş perspektifini mutlaka korumak lazım. Mesela Cumhurbaşkanı'nın ifadeleri 110 bin Suriyelilere vatandaşlık verdik, daha da vereceğiz ifadesi var değil mi?
Evet.
Şimdi bu ne demek? Türkiye'deki Suriyelilerin tamamına siz burada kalıcısınız perspektifini vermek demek.
O umudu veriyor. Sana vatandaşlık verebilirim.
O umudu veriyor. O umudu veriyor. Bu sefer insanlar yönünü bu tarafa çeviriyor.
Gitmez.
Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak ayrıcalıklı bir iş gerçekten yani. Şu anda bütün bu coğrafyaya bakalım. Yani insanlar mesela yeni 25 yaşındaki bir gence şöyle 3-5 tane ülke gösterin bizim coğrafyada. Hangi ülkenin, çok Avrupa'ya gitmeden ama bizim şu hemen yanı başımızdaki ülkelere bakın. Hangi ülkenin vatandaşı olmak istersin? 25 yaşındasın ve seçeneğin var. Herhalde %90 Türkiye'yi seçer.
Rusya'ya bile gitmez.
Ve çünkü hesap yok, kitap yok, politika yok, bir strateji yok.
Evet.
Bunu niye söylüyorsunuz? 110 bin tane, eğer kafada şöyle bir şey varsa, ya bunların en azından ilk nesil benim seçmenim. İşte 110 bin kişiyi vatandaş yaparım, 100 bin de oyunu alırım gibi. Eğer böyle basit, ucuz bir hesap varsa çok yazık gerçekten.
Evet.
Böyle bir hesap varsa çok yazık. Yok, bu bilinçsiz şekilde söyleniyorsa, hesapsız bir şekilde söyleniyorsa da bu ülke böyle yönetilmez.
Evet.
Yani bu ülkelerin, bu Suriyelilere vatandaşlık perspektifini verip de ondan sonra geri dönüş perspektifini nasıl sağlayacaksınız? Onun için biz diyoruz ki bu geri dönüş perspektifini mutlaka korumak lazım.
Evet.
Evet. Evet.
Perspektifin geri dönüşü olması lazım. Ama geri dönüşe kadar da bizim kendi toplumumuzun, kendi vatandaşlarımızın huzuru için Türkiye'de yaşayan Suriyelilerin hani eğitimdi, sağlıktı, dildi, bu konularda da ihtiyaçları neyse burada
Evet.
Ciddi bir politikanın olması gerekiyor.
da bir politika lazım.
Evet.
Yani bunda yok varsaymak, böyle gettolaşmak, kapatmak, bunlar o da döner dolaşır kendi vatandaşlarımızın huzurunu bozar.
Olmaz.
Kendi vatandaşlarımızın huzuru içinde Türkiye'de kaldıkları süre içerisinde de insani perspektifle meseleye bakmak lazım ama geri dönüş perspektifini koruyan bir çalışma lazım. Geri dönüşü teşvik önemli. Teşvikle ilgili pek çok mekanizma yapılır. Bakın ben mesela bunu Bosna Hersek'te yaptım. Nasıl yaptım diyeceksiniz. Biz Bosna Hersek'te Sırpların, Boşnakların ve Hırvatların doğdukları topraklara geri dönmesiyle alakalı bir teşvik mekanizması başlattık. Ve Sayın İzzet Begoviç'le beraber, rahmetli Aliyan'ın oğlu Bakir İzzet
Rahmetli.
Evet.
Begoviç'le beraber, hatta özel, ben o gün başbakan yardımcısıyım. Sayın İzzet Begoviç, Cumhurbaşkanı benim ofisime geldi. Oturduk konuştuk. Dedi ya böyle böyle bir şeyimiz var. Nasıl teşvik edebiliriz? Çünkü siz ekonomide şahane şeyler yapıyorsunuz. Ne yapabiliriz diye. Oturduk çalıştık, bir formül oluşturduk. Mesela dedik ki bir Boşnak kendi doğduğu toprağa dönerse, oradan da toprak alırsa, tarım yaparsa, fabrika kurarsa biz dedik sıfır faizli Euro bazında uzun vadeli kredi verelim.
Evet.
Ziraat Bankası ile İslam Kalkınma Bankası'nın iştiraki olan bir bankayı devreye soktuk. Finansmanını hazineden sağladık. Çok sayıda Boşnağı, Sırp'ı ve Hırvat'ı savaş öncesi yaşadığı topraklara, doğduğu topraklara Dönmesiyle ilgili teşvik mekanizması kurduk. Biz bunu Bosna Hersek'te yaptık ve çok iyi sonuç aldık.
Evet.
Yani neler neler yapılabiliyor. Yeter ki bunu bir çalışın, bunu kafa yorun, devlet aklını çalıştırın. Hepsi mümkün.
Sayın Babacan, şu anda parti liderisiniz. Geçmişte Dışişleri Bakanlığı tecrübeniz de oldu. Bakımdan size şöyle birkaç nirengi vererek dış politikada nereye gidiyoruz onu soracağım. Biraz önce dediniz ki 17-25 Aralık soruşturması burada kapatıldı ama Halk Bankası diye Amerika'da patlak verdi dediniz.
Evet.
Halk Bankası ile ilgili soruşturma bundan dolayı Türkiye'ye bir yaptırım uygulanacak ve Amerika'nın Türkiye'ye yaptırım uygulaması yönünde Senato'nun kararı, bunu bir yere koyalım. Böyle bir durum varken Türkiye, Sayın Erdoğan Kabil Havaalanı'nı savunma ve işletme görevine talip oldu. John Kirby Türkiye'ye minnettarız dedi. Kabil Havaalanı'na savunmaya talip oldukları için.
Evet.
Bir de S-400'ler var. Şimdi ikincisini yapacağız diyoruz. Ne oluyor? Bu nasıl bir tablo dış politikada?
Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin bütün yetkinin tek kişide toplanmasının en önemli mahsurlarından birisi o iradeyi elinde tutan kişinin özellikle uluslararası ilişkilerde ya benim dönüp bir meclise sormam lazım. Benim gidip bununla ilgili bir meclisten karar çıkartmam lazım. Ya böyle bir şey var ama böyle bir konuda bizim kendi iç mevzuatımız uygun değil. Çünkü yargıyla sorun yaşarız gibi hiçbir gerekçesi olamıyor. Yani bugün bir uluslararası müzakerede Cumhurbaşkanı'nın oturduğu zaman karşı taraf biliyor ki parlamentoda istediğini yapar, yargıda hiçbir şey diyemez. Şimdi böylece bir tek kişinin üzerinde kurulan bir etki alanıyla siz koskoca ülkeyi etkilemeye başlıyorsunuz. Ya bu çok riskli bir durum. Yani bir kişi üzerinde oluşturacağınız bir etki alanı koskoca ülkeyi etkileme imkanına kavuşuyorsunuz. Halbuki demokrasilerin olduğu bir ülkede, demokrasinin iyi işlediği bir ülkede, parlamenter sistemin güçlü bir parlamentoyla var olan ülkede hükümet başkanı, devlet başkanının hep şeyi vardır. Yani devlet adına konuşuyorsa, ediyorsa doğru ama bunu bizim hükümet içerisinde bir değerlendirmemiz lazım. Doğru ama bununla ilgili bir yasal düzenlememiz lazım.
Bakanlar Kurulu'nu ikna etmem lazım.
Yasal düzenlememiz lazım ve meclisten bunu geçirmemiz lazım. Böyle bir şey var ama bizim şöyle bir iç hukukumuz var. Dolayısıyla yargıyla sorun yaşarız gibi böyle yani o masaya oturanın arkasında bir bakıma geniş bir cephaneyle ve müzakere pozisyonunda da pek çok kartı oynayabileceği bir durumla o masaya oturur. Ama bütün yetki tek kişide toplandıysa o kişi öyle o kadar fazla kartı yok yani. Şimdi diyebilir mi ki ya bunu yapamayabiliriz, bunu biz isteriz ama işte parlamento zor. Yani böyle imkanlar yok. Dolayısıyla eğer siz bir kişiyi bir şekilde şöyle ya da böyle etkiniz altına alıyorsanız koskoca ülkeye istediğinizi yaptırabiliyorsunuz demek. Dolayısıyla şu andaki sistemin en önemli risklerinden birisi bu. Bunu bir kenara sadece ilkesel olarak, bunu ilkesel olarak sistem sorunu olarak bunu bir kenara bir yazmak gerekiyor bir.
Dış politikaya evet. Sistem böyle.
İkincisi, Sayın Erdoğan'la Sayın Biden arasındaki görüşme biliyorsunuz. Amerika'da yapılan Ekim son haftası yapılan seçimlerden sonra bir tebrik için telefon kuyruğuna giriyorlar. Sıra gelmiyor bir türlü.
Ta ki Ermeni meselesiyle ilgili 1915 olaylarıyla ilgili Amerika'nın tanıma, soykırım olarak tanıma kararından bir gün önce Sayın Biden arıyor, diyor ki ya bizden bir telefon talebiniz vardı diyor. İşte aradım diyor. Ha bu arada diyor yarın da biz bunu tanıyacağız diyor soykırımın, haberiniz olsun diyor, kapatıyor telefonu. Telefon görüşmesi bundan ibaret. Bakın 6 ay geçmiş, seçimden 6 ay geçmiş. İki kelime telefonda konuşamıyor Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı ya. Olur mu böyle bir şey ya? 84 milyon ülke. Küçülmüş haliyle dünyanın en büyük 20 ekonomisinden birisi tabii, olur mu ya? 6 ay telefon kuyruğunda bekler mi bu ülkenin Cumhurbaşkanı? Böyle bir şey olur mu? Ve telefon sadece Ermeni soykırımı iddialarıyla ilgili tasarının, yani onun tanımasının bir gün öncesinde gelen bir telefon ve haberiniz olsun tanıyacağız. Arkasından da yüz yüze 48 dakikalık baş başa görüşme. Tercüman var odada. Şimdi bu baş başa görüşmeler tabii devlet kayıtlarına girmediği için yani ileriye doğru ayrı bir sorun alanı.
Halbuki girmeli değil mi?
Ayrı bir sorun alanı tabii. Yani şimdi baş başa görüşme olabilir. Baş başa görüşme. Ama ne yapılır? Baş başa görüşmelerden hemen sonra her iki tarafta görüşme notlarını yazdırırlar.
Zabıt.
Ki o devlet kayıtlarına girer. Çünkü devlette devamlılık esas. Yani düzgün işleyen devletlerde devamlılık esastır. Ve devlet kayıtları çok önemlidir yani.
Tabii.
Hatta Osmanlı döneminde de şu anda Amerika Birleşik Devletleri'nde de Dışişleri Bakanlığı, mesela Amerikan Dışişleri Bakanlığı Secretary of State derler yani.
Tabii.
Devlet sekreteri de yani. Devletin bütün notlarının ve hafızasının kayıtlarının oluştuğu bakanlıktır orası. Şimdi bunlar tabii baştan beri çok ihmal edildi. Baştan beri. Pek çok şeyin kaydı yoktur yani. Ve özel görüşmelerin şahitleri de hep böyle aman korunur edinir yani. Aman bu onun şahidi, bu bunun şahidi, şu görüşmeyi, bu şu sırrı biliyor, bu sırrı biliyor. O kişilerin de böyle özel bir gücü olur hep o sırları bilmekten kaynaklanan. Ve onlara sürekli taltif gerekir, bir yerlere görev vermek gerekir, bir yerlere büyükelçi yapmak gerekir falan. Bunun baskısı yaşanır yıllarca yani. Şimdi buradaki sorun öncelikle bu baş başa görüşmenin mesela
Bu sözünüzde bazı büyük elçiliklere yapılan atamaları ima mı ediyorsun?
yani mesela diyorum ya, hani çok sır biliyorsa yani işte konuşmaması lazım.
Ha, mesela diyorsun.
Hani çok özel görüşmelere şahit olduysa konuşmamasını sağlamak gerekiyor. Mesela yani örnek olarak veriyorum bunları. Burada o 48 dakikalık görüşme. Yarısı tercüme değil mi? İndi 24 dakikaya. 24 dakikanın işte 12 dakika Sayın Erdoğan konuşuyor. 12 dakikada demek ki Sayın Biden konuşuyor. Bu. O görüşmeden sonra tabii asıl bu Kabil Havaalanı ile ilgili koruma talebi.
Evet.
Çok iştahlı ve hevesli bir şekilde Kabil Havaalanı'nı koruma istiyor değil mi Sayın Erdoğan?
Evet.
Biz koruyacağız diyor. Bunu istiyoruz. Kime karşı koruyacak?
Taliban'ı.
Taliban'a. Tamam. Peki Amerika ne diyor? Çok büyük bir memnuniyetle karşıladık diyor.
Evet.
Ne güzel diyor. Bunlar da hevesli üstelik bu işe diyor. Tamam diyor yani. Ben kendi askerlerimin canını koruyayım. Bizimkiler kıymetli can.
Savunma Sözcüsü Kirby aynen minnettarız Türklere dedi.
Bunların canı demek ki o kadar kıymetli. Bunların canı çok kıymetli değil demek ki. Tamam buyurun yapın diyorlar ya, ne güzel yani. <laughs> Biz istiyorduk bir göz, o siz verdiniz iki göz. Tamam güzel. Şimdi burada tabii o baş başa görüşmeyle ilgili bir sürü şüphe oluşuyor. Yani acaba orada bir pazarlık mı oldu? Acaba orada S-400 meselesi olur, bu Halk Bankası meselesi olur. O konularla ilgili bir baskı var tabii, büyük bir baskı. Yani o baskıdan şöyle bir nefes almak için mi böyle bir teklifte bulunuldu gibi insan aklına bir sürü şeyler geliyor.
Sayın Babacan, bu Halk Bankası meselesi devlet başkanları düzeyinde konuşulacak ciddiyette, ağırlıkta bir konu mu?
Ama oradaki davanın tabii içeriği, gidişatı, bunun bir kamuoyuna açık bölümü var. Bir de Açık olmayan, yani gizli soruşturmayla yürüyen taraf var.
Açılmıyor böyle.
Şimdi gizli soruşturma tarafını bilemiyoruz. Biz sadece kamuoyuna yapılan açıklamaları biliyoruz. Oralardan takip ediyoruz. Ama şu var ki Amerika içinde de Trump döneminden bu yana o dava böyle çok hukuk mecrasına gitmiyor. Yani orada da siyasi etki altına gidiyor bu dava.
Siyasi.
Çünkü öyle dönemler geliyor ki dava hızlanıyor, öyle dönemler geliyor birdenbire duruyor. Ya da çok kritik bir dönemde mesela birdenbire savcı pat diye gündeme getirebiliyor ve gündeme getirdiği tarih hükümetin gündemiyle, ajandasıyla belli ki koordineli yani.
Yani bir tür şantaj olarak kullanıyorlar o zaman.
Olabilir. İşte bu şüpheler var. Yani bunun dedikoduları da var. Bu şüpheler var. Tam bilemiyoruz detayını. Ama durup dururken Türkiye'nin Kabil Havaalanı'nın savunmasına talip olması, hevesli olması. Ama hemen birkaç hafta sonra Taliban'ın Afganistan'da hakimiyeti önemli bir ölçüde oluşturmasından sonra da birdenbire makas değiştirip hani Taliban'la tekrar görüşmeye hevesli olunması. Yani Taliban'a aynı birkaç gün içerisinde bir terörist denmesi, öbür tarafta işte biz işletirsek onlara da ne güzel meşruiyet kazandırırız falan. Ya bizim görevimiz Türkiye olarak şimdi yeni misyonumuz Taliban'ın yönetimine meşruiyet kazandırmak. Birdenbire yeni misyon üstlendik yani. Yani birkaç hafta önce Taliban'a karşı Kabil Havaalanı'nı korumak için askerlerimizin canını tehlikeye atan zihniyet birdenbire dönüyor dolaşıyor. Taliban yönetimine meşruiyet kazandırmaya çalışan bir zihniyet haline geliyor. Çocuk oyuncağı mı bu ya? Burası koskoca bir ülke. Bir muz cumhuriyeti falan değil yani. Bir ada devleti değil. Bu kadar sık makas değiştirebilecek. Böyle bir şey var mı? Bunun herhangi bir stratejik perspektife oturtabiliyor musunuz? Bunu herhangi bir akla, mantığa oturtabiliyor musunuz? İnanın büyük bir itibar kaybı Türkiye için. Gerçekten çok büyük bir itibar kaybı. Yani bir gün böyle hani Batı'ya, Amerika'ya iyi görünmek için, onlara yaranmak için hani kendi askerlerimizin canını atmaya hevesli olmak, öbür gün dönüp o rejime, o yönetime meşruiyet kazandırmak. Böyle bir şey kabul edilebilir bir şey değil. Yazık yani. Gerçekten itibarımız beş paralık oluyor ya Türkiye olarak. Ya bu ne biçim ülke bunlar diyorlar. Ne biçim ülke, ne yaptıkları belli değil yani. Bugün böyle, yarın pat diye değişiyor. Birleşik Arap Emirlikleri ile olan konu değil mi? Siz tutun hani 15 Temmuz meseleleriyle alakalı bu kadar iddialarda bulunun değil mi? Ondan sonra dönün birdenbire makas değiştirin, görüşmeye başlayın. Ne oldu? Yani bir sürü şüphe geliyor insan aklına. Ne oldu da birdenbire Birleşik Arap Emirlikleri ile dost olduk? Hadi Mısır'ı anlıyoruz. Mısır'da Doğu Akdeniz'de sıkıştığımız için ve Mavi Vatan'la ilgili konular riske girdiği için mecburen Mısır'ın peşinden düşüldü.
Demek ki Mısır'la bu kadar kavga etmek yanlışmış.
Peki demek ki yanlış ama ne oldu? Çünkü devlet aklı olmayınca, kurumlar çalışmayınca, hep kurumlar diyoruz ya.
Evet.
Yani Dışişleri Bakanlığı ülkenin önemli kurumudur ya. Bu işin uzmanlık alanı orasıdır. Ve bakın bizim dönemimizde güvenlik birimleri, istihbarat birimleri ve Dışişleri Bakanlığı. Bunlar içerisinde asıl başrol ve asıl etkili Dışişleri Bakanlığı'ydı. Yani Dışişleri Bakanlığı olur vermeden Ege'de herhangi bir askeri faaliyete izin asla verilmezdi. Mümkün değildi yani. Genelkurmay kıvranırdı bir ya Dışişleri Bakanlığı'ndan bir şey alsak, bir olumlu görüş alsak. Yani Dışişleri Bakanlığı devlet sisteminde çok saygın, itibarlı bir pozisyonu vardı.
Bütün ciddi devletlerde evet.
Çünkü bu itibar ve saygınlık da bilgiden kaynaklanıyor. Çünkü işin hafızası orada, uluslararası hukuk bilgisi orada, strateji orada, siyaset planlama diye ayrı bir birimi var. Yani o işi biliyor olmanın verdiği bir güç vardı sistemde. Ama bu bakanlık, o koskoca bakanlık şimdi tamamen bypass ediliyor. Hiç paçavra yerine, paspas yerine konuyor ya koskoca bakanlık. Yazık. Bir monşer monşer deyip bir de halk karşısında itibarsızlaştıran bir ifade kullanıp o kadar bilgi birikimini böyle sıfırlayıp adeta. Niye? Bunlar çok biliyor, çok itiraz ediyor. Halbuki bir sürü dürtüler var değil mi?
Bir sürü bir şey yapmak istiyor. Aklına bir şey geliyor. Şöyle yapayım, böyle yapayım. Dışişleri Bakanı geliyor. Efendim bu olmaz çünkü şu var. Efendim şöyle bir anlaşmamız var. Yapamayız. Bunlarla mı uğraşacağım ya? Sil gitsin. Şöyle bir <laughs> aklıma geleni yapayım. Bu devlet böyle yönetilmez. Yazık. Şimdi Dışişleri Bakanlığı tamamen devre dışı bırakılınca Türkiye'nin artık dış politikası diye bir şey yok. Yani bir kişinin duygularıyla ve dürtüleriyle yürütülen bir dış ilişkiler seti var. Başka bir şey yok.
Ki bu Mısır.
Yoksa daha düne kadar bu 15 Temmuz'la ilişkilendirilen bir ülke ne oldu da birdenbire siz bu ilişki kurdunuz? Ne oldu? Acaba Birleşik Arap Emirlikleri'nin elinde de bir şeyler mi var yani? Bir şey mi oldu? Sedat Peker akla geliyor. Yani ne oluyor yani? Niye bu birdenbire bu ilişkiyi aman hemen düzeltelim hevesi nereden geliyor yani? Ne oluyor? Şimdi bunlar akla geliyor yani. Şimdi öbür tarafta bahsettiğiniz bu S-400'lerin ikinci paketi değil mi? Şimdi birincisiyle ilgili yaptırımlar geldi. Ama yaptırımlar geldi, ne oldu? Kapağını açtığı anda Türkiye ilave yaptırımlar da gelecek. Dolayısıyla ne yaptılar? Kapağını açtılar. Yaptırımlar geldi, gene kapattılar, depoya koydular. Şu anda kullanamıyorlar.
Evet.
Şimdi ikincisini alacağım. İkincisini almasa, şimdi almasa yani Rusya'da bir denge gözetiyor burada.
Yani niye alıyoruz?
Yani Türkiye ile Amerika ilişkilerine yani bakıyor Rusya. Bir kendi ilişkilerine bakıyor. Onda Türkiye ile ilgili bir stratejik bir şey var. Yani Rusya'nın bir uzun vadeli bakışı var.
Türkiye'yi NATO'dan olabildiğince uzaklaştırmak istiyor.
Yani ama her ülkenin bir stratejik bakışı var. Bir devlet devamlılık esası var. Bir devlet aklı var. Ama burada devlet aklı olmayan, sadece bir kişinin duygularıyla ve dürtüyle yönetilen ülke Türkiye. Devlet aklı olmadığı için de başımız dertten kurtulmuyor ve kurtulmayacak inanın. Yani bu kadar itibarını kaybetmiş bir ülke olduğumuz için ben çok üzülüyorum. Yazıktır, günahtır. Evet. Çünkü bir dönem biz bunu yaşadık. Ben Dışişleri Bakanı iken ekonomisiyle, hukuk devletiyle, Avrupa Birliği süreciyle gerçekten programın başında da konuştuk. Yani yere göğe sığdırılamayan bir Türkiye varken şu anda Türkiye'nin düştüğü durum beni çok üzüyor. Yazık, biz bunu hak etmiyoruz yani. Bunun olumsuz ekonomik sonuçları da var. Yani ne yapacağı belli olmayan, buna eratik liderler deniyor ya da hata yapmaya müsait, ne yapacağı belli olmayan, sağ sol belli olmayan, yani daha Türkçe günlük ifadelerle söyleyeyim. Sağ sol belli olmayan, her an her ülkeyle kavga edip, kavga ettiği ülkeyle bir anda farklı bir ilişki oluşturacak bir ülkeye yatırım yapanlar da herhalde 40 defa düşünecek. Diyelim ki X ülkesinden bir yatırımcı değil mi? Şu anda ilişkiler iyi. Ya yatırım yapayım da yarın bir gün ya bunlar dönerse, birdenbire benim ülkemle kavga etmeye başlarsa, birdenbire benim ülkemi düşman gösterirse, benim bu yatırımın başına ne gelir acaba Türkiye'de diye düşünmez mi adam yani? Bu yatırım yapacak kişi düşünmez mi? Onun için nereden bakarsak bakalım, yani dış politika sadece kendi alanında ve Türkiye'ye itibar kaybettiren bir alan değil şu anda. Aynı zamanda ekonomimizi ve yatırımları da olumsuz etkileyen bir hale geldi.
Hakikaten çok acı bir durum yani. Evet. Söyleyecek söz bulamıyorum. Yani hakikaten çok acı.
Deva geliyor.